Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 16.16. .16. Kamil Koç. Saat 16.16. .16. Uludağ Turizm. Saat 16.16 BB bas. E1 Saat 4.30 Erova Ankara Çoluğu Merzifon Slova Amasya Saat saat dört buçuk Kamil Koç Saat dört buçuk Kamukkale Turizm İstanbul Saat dört buçuk Malatya Zafer Turizm Ankara Kırşehir Kayseri Malatya